Arkadaşlar e, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, şu an oyuna girdim. Bir önceki videoda Eren Ab diye kişi e, şu an yani araba atacağım dedi ve bir araba getirdi. Şu an içim yani gidik. Arkadaşlar şu an bana bu arada Tofaş'a ne oldu diyorsanız bir şeyler yaptık arkadaşlar. Bir önceki videoda sekiz yüz kırk beş bin T L'miz oldu. Eren Ab ve e, Sena diye birisi falan sayesinde ya, yani iki yüz bin falan attılar. Baya Tofaş'tan pahalı bir dört yüz bin T L'lik bir modifiye yaptık bu arabaya. Baya güzel şu anki haliyle. Neyse şu Eren abla da arkadaşız artık. Bu arada ben bu adamı çok sevdim ya. Çok yardımsever ama büyük ihtimalle hile. O kadar. Yani hile değilse benim kafamı kesebilirler yani. Böyle araba yapılmaz. Adam hem efsane araba yapıyor arkadaşlar, hem de şey yani. Ama hileyle normal kişi oynayabiliyor mu onu da bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar. Şu bize bu arabayı mı atacak yoksa birden kötü bir arabayla gelirse hiç iyi olmaz yani. Bu arada cidden adam iyiymiş la. Bayağı iyi bir arabası falan var. Dur yazayım. Onu mu atacağım? Can. Onu mu atacaksın yazdım Eren Ab'a. Yani Eren Ab diye isim mi olur bu arada? Araba gitmiyor neden? İstersen oha. <laughs> Oha arkadaşlar yani. Şu an evlenir gibi evet yazdım. Neyse. Şu an kaç bin T L lan bu araba? Aslında bu arada ben aslında bir önceki şeyden kazandığım parayla büyük ihtimalle o arabayı alabilirdim. Ama adam büyük ihtimalle son şey yapmış. Oha tamam atıyorum diyor. Oha. Arkadaşlar bu arada bu adam cidden Eren Ab yani H P'sini bir daha sorayım arkadaşlar. Şu an videoyu seyredenler ve bu oyunu oynayanlar varsa yani oyunun ismi Car Parking Multiplayer. Ee, bu adama arkadaşlık atsınlar arkadaşlar. Allah rızası için deyince adam e, şey atıyor istediğimizi. Yani daha iyisini isterdim. O B M W'yi istiyorduk ya. Da iyi bir arabayla gelmiş. Ne attı biz, biz, <laughs> biz bir şey almışız. Atsana diyeceğim. Şimdi kötü bir şey de diyemiyorum bu. Aha bana bir şey, biri bir şey mi attı?
Şu an yeni bir araba mı aldım ben? Yeni new car yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şu an o arabayı bize mi verdi? Attım arabayı diyor arkadaşlar. Oha. Yeni araba. Oha, cidden attı. Aptal oğlum bu. Arkadaşlar bu hile mi? İmkanı yok yani. Hile misin yazacağım. Hile misin? Hile büyük ihtimalle arkadaşlar bu. Yazdım. Bu cidden. Hayır. Cevap vermiyor. Değilim. beş yıl. beş yıldır oynamıyordur bu ya. beş yıl önce bu oyun yok yok var mıydı ki? Dur yazayım. beş yıl önce bu oyun var mıydı? Arkadaşlar arabayı aldığımıza göre e, laflar çakabiliriz. beş yıl önce bu oyun var mıydı? Yazıyorum. Yazdım. Vardı yazdı. Var mı lan? Neyse arkadaşlar, yeni arabamız yeter bize. Artık Eren Aba işimiz gelmedi. Dur. Son bir lafımı edeyim. Anca yani öyle ayrılırım bu videodan. Bizim kültürümüzde var bu. Çin para. Allah rızası için para.
Eren abi ben çıkıyorum, yeni arabayla tekrar geleceğim. Bir yeni araba mı atacak bize? Yani öyle bir şey de yapmaz herhalde bu arada arkadaşlar. Benden girer de arkadaşız yani artık. Yeni araba mı atacaksın yazayım. Yeni araba atar mısın? Şimdi biraz daha oynayalım. Sevdim. Ne diyor lan bu trek? <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Ne diyor cidden bu? Yeni araba. Öyle atarlı falan bir şeyler diyor ama artık ondan zengin sayılırız. Neyse bunlar bana duymayacak zaten büyük ihtimalle. At diyeyim direkt yani. Bu araba neden bu kadar dönüyor ya? Çok dönüyor. Neyse iyi gene de. Sonra atarım dedi. Atar mı acaba? Sen beni dolandırmaya mı çalışıyorsun yazdı. Arga. Hayır yazayım. Hayır lan sevdim seni. <laughs> Eren hep hala benim şeyi kullanıyor. Lan. Arkadaşlar Eren Up çıkınca araba da çıktı. Bilmiyorum, bir çıkmam gerek benim. Bir bakmam gerek. Oo gelmiş iyi. Ah. Bu arada dört, dört yüz yetmiş bin T L'miz hala var. Bizim Tofaş'ı satacağız inşallah. Ee, kaç T L eder bilmiyorum. Ama satacağız. Eren abi alır sandım. Eren abi bir bir milyon T L'ye dolandırmaya çalışacak. E, cahile benziyor zaten. beş altı yaşında bir çocuktur. Neyse arkadaşlar şuradan ismimizi de değiştirelim.
Evet, ne koysam neyse ismi sonra yaparız. Eren Ab şu an oynuyor muymuş? Çıkarım e, sonra seninle oynarım falan dedi de arkadaşlar. O arabayı da iyi yapmış bu arada. Oynamıyor arkadaşlar şu an. Neyse arkadaşlar, bugünkü video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.